Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle beraber gözü kapalı pet takası çekeceğiz. Evet, hazırsak videoya geçelim. Pet takası isteği atayım. Onayladı arkadaşlar. Tıklayayım. Bir şey yazıyor. Neyse, tıkladım. Arkadaşlar gözümü kapattım şimdi. İniyor muyum? İniyor muyum? Tıklandım arkadaşlar. Arkadaşlar tıklandım arkadaşlar. Neyse, ben açıyorum artık. Ha, tıklanmış. Tamam. O zaman onunkini bekliyoruz. Evet. Bunu koydu. Tekrar şu yana koyuyorum. İki tane verelim. Tıkladım. Evet. Kapadım gözümü arkadaşlar. Şimdi tıklayamıyorum galiba. Neyse, aşağı ineyim. Arkadaşlar tıkladım galiba ben. Bu sefer eminim. Açtım gözümü. Evet, tıklamışım. Evet, o da kaplan vermiş. Koyalım. Biraz hastayım da burnum akıyor. Arkadaşlar burnumu çekersem bir şey demeyin. Sadık dost. Gözümü kapadım. Tıklayabiliyor muyum? Tıklayabiliyor muyum? Tıkladım mı? Tıkladım mı? Tıkladım ya ben. Evet, tıklamışım artık. Tıklamış. Arkadaşlar korkuyorum güzel bir şey veririm diye. Arkadaşlar dikkatli tıkladım mı? Açıyorum. Hayır, hayır, hayır. Gitti güzelim pet arkadaşlar, gitti. Gitti. Neyse. Atıyoruz ve gözümüzü kapıyoruz. Evet arkadaşlar, tıkladım mı? Tıkladım mı? Tıkladım mı? Tıklayamadım galiba. Tıkladım mı arkadaşlar? Tıklamışım. Arkadaşlar kardan adam. Tekrar tıklıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, tıklıyorum. Aşağı ineyim o zaman. Buradan. Arkadaşlar tıklanıyor değil mi?
Tıkladım. Evet arkadaşlar, tıklamışım. Dediğim gibi. Oh, kardan adamı kaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi arada kayıt kapandığı için bakıyorum açık mı diye. Çünkü buluşmalarda çektiğim videolar silindiği için her şeyi siliyorum ama yer kalmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi tıklıyorum. Tıkladım. Tıkladım değil mi? Arkadaşlar tıkladım değil mi? Tıkladım mı? Açıyorum ben. Galiba tıkladım. Heh, evet arkadaşlar, tıklamışım. Hı. Ana bu salon yazıyordu. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum ben. Konuşurken bir yana da gözüm kapalı seçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, tıkladım. Tıkladım. Arkadaşlar tıklıyorum değil mi? Yok, tıklamıyorum. Tabii ki de tıklıyorumdur. Neyse gezeyim ya. Tıklanmamıştır belki, geziyorum. Bu sefer tıkladım. Galiba. Açtım. Evet, tıklamışım. Evet arkadaşlar. Şeylerimiz, nadirlerimiz gitti. Bunları aldık. Arkadaşlar atalım. Evet. Şimdi bunu tıklamam lazım. Tıklamam lazım. Tıkladım galiba. Açıyorum. Evet, tıklamışım. Geri tıkladım. Evet arkadaşlar, devam. Devam. Şimdi tıklamak istemek ben. Ama biraz daha inmek istemek ben. Tıklayayım. Tıklayayım. Tıklan. Heh. Tıklandı arkadaşlar. Evet, alalım. Arkadaşlar son bir kere daha mı olsa devamı da mı gelse? Tekrar. Kapalım gözümüzü. Kapadığımıza göre devam edebiliriz. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Tıkladım. Tıklamadım. Tıkladım. Tıkladım ya. Açıyorum ben gözümü. 3, 2, 1. Tıklamışım. Evet arkadaşlar, devam.
Tıklan ya. Tıklan. Açıyorum arkadaşlar, tıkladım galiba. Arkadaşlar tıklamamışım. Niye gezerken de tıklıyorum ki? Gözümü kapatayım, devam edeyim. Açtım. Tıkladım arkadaşlar. Tamam, kabul et. Hı. At aldım, at. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter diyecek herhalde. Bir dinleyelim bakalım ne diyor. Hadi kızım hızlı yaz. Eşeğim susamış. Tamam diyor. Anlamadım. Tamam herhalde bitirdim diyor. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.